Vaktim doldu, bununla bitireyim müsaade ederseniz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın kulun tövbesini kuldan daha fazla istediğine, yani burada eğer buluşacak, biri birine dönecek, tekrar ilişkiyi düzeltecek iki taraf varsa, biri Cenab-ı Hak, diğeri kul. Allah Azze ve Celle zaten bozan hiç olmuyor. Çekip giden hiç olmuyor. Sürekli kul arıza çıkarıyor, bozuyor, yüz çeviriyor. Allah Azze ve Celle giden kulunun yine dönmesini bekliyor. Şimdi bu böylesi bir muhteviyatı anlatacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın kulun dönüşüne ne denli sevindiğini anlatacağına dair iki teşbihte bulundu. Birisi dedi ki çölde bir adam düşünün, devesiyle yol alıyor. Biliyorlar tabii onlar, çölü biliyorlar, deveyi biliyorlar. Su devede, efendim, yük devede ve hatta yolu da deve biliyor. Yani develer çölde yol da kestirebiliyorlar. Efendim adam dinlenmek istedi. Devesinin gölgesinde, gölgelik de deve, çölde ağaç vesaire de yok. Dolayısıyla devesinin gölgesine sığındı, orada biraz uyumak istedi ama devesinin yularını bağlamayı unutmuş. Güneş vurunca üzerine gölge çekilip de uyandığında etrafta deveyi vesaire göremedi. Baktı ne kadar zamandır gitmiş, izi var mı yerde? Yerde iz de kalmamış. Çünkü çölde sürekli o hafif rüzgar bile izi bir süre sonra, çok kısa süre sonra kaldırır. Hatta tepeleri yer değiştirir. Bu tepeyi buradan buraya koy. Dolayısıyla yolları kestiremezsiniz. Dedi ki Allah'ın Resulü, bu adamın durumu için ne diyorsunuz? Vallahi dediler ki ölüm uykusuna yatsın, en iyisi o. Yani oradan oraya vurup oradan oraya koşturup çölde zor bir ölüm yaşayacağına, yani ölüm uykusu dedik kabilinden bir şey. Dedi ki adam uykuya yattı varsayın, ölmek üzere, bütün ümidini tüketmiş vaziyette. Çünkü yiyecek de devede, su da devede, yolda onu biliyor. Kendisi çaresiz. Tam uyumak üzereydi ki hışırtısını duyduğu bir ses ile uyandı. Bir de ne görsün? Devesinin yuları ona doğru sarkmış. Hayal mi gerçek mi diye elini uzanıp yuları kaptığı gibi gerçek olduğunu anladı. Sevincinden Allah'ım sen benim kulum, ben de senin Rabbinim deyiverdi. Min şiddetil ferahi. Sevincinin şiddetinden. Sordu onlara Allah'ın Resulü, bu ne kadar bir sevinçtir? Dediler ki bunun tarifi yok. Bu olağanüstü bir sevinç. Yani biz bunu kelimelerle ifade edemeyiz. Onlardan bu cevabı alınca dedi ki Allahu eşeddu bi tevbeti abdihi. Allah kulunun dönüşüne bu kişinin devesinin dönüşüne sevindiğinden daha fazla sevinir. Allah'ın sevinci, Cenab-ı Hakk'ın kulun tövbe ediyorum, Ya Rabbi ben vazgeçtim artık geliyorum demesine Cenab-ı Hakk'ın rızası, hoşnutluğu, memnuniyeti, sevinci bununkinden daha fazladır. Bildikleri, kestirebildikleri, anladıkları cinsten bir örnek üzerinden Cenab-ı Hakk'ın kulun tevbesini nedenli beklediğini ifade etti. Yani şu ayetin İnnallaha huve't-tevvâbur rahim. Allah var ya, Allah tevvaptır. Tevvab Arapçada bu fiilin olabilecek en ileri hali. Yani öylesine tevbe eden, öylesine kulun tevbesini kabul etmeye beklentisi çok olan demektir. Ve esirgeyen, Er-Rahim. Bir diğer örnekle biliyorum. Bir başka seferinde Resulullah dedi ki, eskiden böyle uzun yollara giderlermiş, sonra makul bir sürede dönmezlerse artık ümitleri kesilirmiş. Hatta fıkhımızda işte şu kadar zaman seferden dönmeyen adamın hanımının nikahı ne olur, düşer mi, kalır mı? Adamın öldüğüne dair bir bilgi yok. Kaldığına dair de bir bilgi yok. Ne olacak bu kadının hali diye. Eski zamanlar böyleymiş. Gitmek var, dönmek yok kabilinden. Şimdi bildikleri böyle bir olgu üzerinden konuşuyor onlara. Dedi ki adam gitmiş ama yıllarca gelmemiş. Yıllarca gelmemiş. Artık gittiğindeki çocuklar koca adam olmuşlar. Bir gün bir akşam vakti kapı çaldı. Adamın hanımı yani artık nine olmuş. Evde torunlar var, oğlanlar büyümüşler vesaire. Kapı çaldı. Yaşlı bir adam efendim kapının önünde akşam alacakaranlığında. Dediler ki kimsin, ne istiyorsun ey yolcu? Ben bu evin sahibiyim dedi. Şaşırdılar ya, ne sahibi, kimsin, ne diyorsun sen diye kapının ağzında. Ben dedi ya, ben burası benim dedi böyle yaşlı adam. İçeride nine sesi duydu. Tabii oğlanlar bilmiyorlar babalarını vesaire. Nine sesi duydu. Bizim herif gelmiş veya bizim adam gelmiş diye. Ama bu aradan 40 sene mi 50 sene mi böyle düşünün. Tabii bunu onlar o esnada tahayyül ettiriyor. Dikkatleri böyle aynı merceğin odakta toplaması gibi topluyor. Yani eğitici eğitiminde bilgiyi وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Öyle söyleyeceksin ki o sözü. O söz erişken olacak. Kavlen beliğa. Yerini bulacak. Öyle yansıtmış bir şeyi okuyup duruyor. Yani öğrenciler diyorlar ki yani anlamıyoruz diyorlar. Yani bir şey yansıtıyor hoca oradan okuyor. Önünden okuyor.
Yani kendisi onu o esnada yaşamıyor. Onun değerinde, farkında kendisi değil. Öyle olmaz. O bilgiyi emanet olarak aktarmak durumundayız. Onun kıymetini, farkındalığını bak Resulullah diyor ki o noktaya getirdi. Herkes merak düğümlendi. Ne olacak? O yaşlı kadın kapıya geldi. Allah'ın Resulü tam o anda kesti sahneyi, pausladı, sordu. Ne kadar sevinirler dedi. Dediler ki فَاِنَّهُمْ يَتَبَشْبَشُونَ بِهِ. Onunla yani beş beş olurlar. Biz nasıl anlatalım? Evin içi yani böyle çiçekler açar. 50 yıl sonra gelen bir ata gelmiş evin sahibi. Torun bile var evde. Yani izahı yok dediler. Tebeşbeşe fiilini kullandılar. Resulullah da onların ağızlarından ödünç aldı o kelimeyi. Fe innallaha yetebeşbeşu bi tevbeti abdihi. Allah da kesinlikle kulun tevbesiyle tevbe dönmek demek. Allah da kulunun dönüşüne işte böyle bundan daha fazla tebeşbüş eder. Beş beş olur, çok sevinir anlamında.